Dostlar merhaba. Bugün Akyaka sürüşü için arkadaşlarla beraber Optimum Harley'de buluşup harekete geçeceğiz. Şu anda 4 motoruz. Herhalde birkaç motor daha gelir. Saat 9 gibi harekete geçeceğiz. Yol macerası başlasın. Hadi size iyi seyirler. Şimdi hem mağazaya bir giriş yapalım. Dostlarla da sohbet edelim. Haydi bakalım giriyoruz. Günaydın. Mağazamız burada. İkinci el motorlar, kıyafetler, botlar, çizmeler, tişörtler, sanat çalışması. Fotoğraf sanat çalışması. <laughs>
Onun gibi bir şey. Aa, selamlar.
Ne haber, nasılsın? Şöyle hızlıca hemen Harley'in Fat Bob modeli. 114'lük, zannedersem yeni 2022 model evet bu. İkinci el satışta. Yine burada da tişörtlerin baskılarını görebilirsiniz. Güzel baskılar, çok güzel. Burada da Harley'in aksesuar parçalar burada. Aksesuarlar. Bir de kışlık, yazlık montlar. Şu mont çok güzel. Yazlık mont olarak tavsiye ederim. Ben de ona yakın bir şey giyiyorum. Fileli. Koruma sıfır <laughs> ama efil efil gidiyorsunuz yollarda. Bu da Pan Amerika. Nasılsın? İyisin?
İyidir abi, sizi sormalı.
Keyifler nasıl? Yerinde?
Güzel abi, yerinde.
Motorlarımız sıfır motorlarımız bunlar. Buradan bir tanesi akü şarj oluyor. Bu da deskimiz. Bu da desk. Şimdi dostların yanına gidelim.
Ama geçen gün kaydırdı ya.
Ha, bu değilmiş ya.
Mehmet Bey merhaba.
Merhaba, nasılsın?
Nasılsınız? Hoş geldiniz.
İyidir. Sizler nasılsınız?
Kayıttayız. Kayıttayız abi.
<laughs> Kayıttayız.
Mehmet Bey.
Merhaba, memnun oluyoruz.
Merhaba. Yenilerden herhalde, ben tanımıyorum çünkü.
Taze düştünüz.
Mehmet abi ben.
Tanışmadık değil mi?
Ozan.
Mehmet bende.
Serhat bende.
Serhat.
O zaman Serhat yeni, en eskilerden de Mehmet abi.
Memnun oldum. Serhat, Ozan.
Ozan.
Hem kayıt altına alayım da unutmayayım ha. <laughs> Hadi bakalım. Biz de bir şeyler içelim. Siz de seyrede koyun. <laughs> Arkadaşlar çok garip bir şey oldu. Hiç böyle bir şey başımıza gelmedi. Heritage Softtail bu. Heritage Softtail'in ön tekeri bir 10 kilometre önce fos indi. Tam Çine virajlarında. Belki biliyorsunuzdur Çine virajlarını. Orada şey yaptık, kaldık. İşte bir tırcı arkadaş bulduk. Onun havasıyla, kompresörüyle bastık havayı. Geldik şimdi bir benzinlikteyiz. Hem bir su molası veriyoruz. Bir 10-15 dakika bekleyeceğiz. Tekrar havayı kontrol edeceğiz. 36 hava bastık. 15 dakika sonra tekrar 36'yı görürsek sıkıntı yok, yürüyeceğiz. Bakalım. Çok garip. Yani hiçbir şey yok. Çivi yok. Bunu yani lastiğe zarar verebilecek hiçbir şey yok. Bir anda yolda fos dedi, bilmiyorum. Şimdi otel alanındayız. Manzaramız bu. Deniz falan yaptık. Arkadaşlarla muhabbet, sohbet. Cafer'im. Güzel, güzel bir otel. Eğer kalmak isterseniz Akyaka'ya geldiğinizde İskelem Otel. Unutmayın, denize sıfır. Çok güzel iskelesi falan da var. İskelem Otel. Burada kalın. Dostlar, Nuup Suerto'dayız. Şimdi gezdiriyorlar. Burayla ilgili bilgiler veriyorlar şimdi bize. Dikkat kesilin, izlemeye devam edin siz de.
Burası imalathanemiz bizim. Kruvasanların, keklerin, işte vegan kurabiyelerin çıktığı yer. Burada da doğal ürünlerin satışı oluyor. Arkanızda gördüğünüz fıstık ezmesi, badem ezmesi ve şu zeytinyağları bizim zeytinyağlarımız özellikle. Ve ekşi maya ekmek daha çok kahvaltıda veriliyor. Onlar da çok popüler, daha ünlü. Onların da hepsi burada üretiliyor.
Şimdi şefimizi alkışladık. Pastanemizin şefiymiş. Çocuk oyun alanları.
Bütün şu anda yiyeceğiniz yemekler, yemeklerin içerikleri buradan hazırlanıyor. İşte domates, salatalık, biber vesaire, defne yaprağı, çilek, marul hepsinden. Hatta gezebilirsiniz, şöyle dolaşabilirsiniz, daha iyi olur bütün serayı.
Evet arkadaşlar.
Buyurun buyurun. Geçebilirsiniz. Evet.
Sırık domatesler. Tabii ben ziraat mühendisi olduğum için hemen bakıyorum. Ne var? Hastalık ve zararlı hastalık var. Mantari hastalıklar var. Bu mantarı hastalık. Mildiyo dediğimiz alternaria. Alternaria da var. Erken yaprak yanıklığı, alternaria ve mildiyo.
Marmaris yolu üzerinden Çamlıköy'e doğru sapıyorsunuz. Orada Nuup Sento. Buraya ulaşabilirsiniz. Çok güzel bir yer. Kesinlikle tavsiye ederim. Harika bir yer. Böyle Marmaris falan yanıyorken burası daha serin oluyormuş. Şurada da yukarıda oteli de var. Burada konaklayabilirsiniz. Bayağı hoş bir yer. Bakalım. Bilgi edinmeye devam ediyoruz.
Herkes bir yerde kilitleniyor.
Sonra şikayet geliyor. Geliyorlar yerine. Kapanıyor. 28 oda ama 4 tane suite'imiz de var. İçeride fitness salonumuz var, yoga salonumuz var ve havuzumuz var. İnşallah seneye de spamız da olacak. Spa da bayağı büyüklükte. Yine orayı da gösteririm sizlere sonra.
Kışın da açık mı?
Açık açık 12 ay.
Burası da 12 ay açık.
Evet evet.
Çok iyi. Yılbaşında falan görmeniz lazım.
İki yerde.
Bir süsleme, bir şey muhteşem.
Kışın ayrı bir zevki olur çünkü.
Evet.
Yeşilliklerin altında böyle çok güzel bir mekan.
Sanat atölyemiz Krea Atölye. Burada her hafta sonu farklı farklı workshoplar oluyor. Aylık programımız Instagram adresimizde yayınlanıyor. Yarın punch etkinliğimiz var. Pazar günleri sabittir. 1 ile 3 arasında seramik atölyemiz var. Burası da satış alanımız. Katılımcılarımızın yaptığı ürünler şu raflarda yer alıyor. Geri kalan etkinliklerde geçen hafta Barbie yaptık, ahşap oyma, çini atölyemiz, puding art ve boya ve şarap etkinliklerimiz oluyor.
Bu arada 1000 yıllık dediğimiz ağaç, çok özür dilerim. Bu.
Arkadaşlar ağaç 1000 yıllıkmış. Burası biz yoktuk Aziz'im senin söylediğin gibi.
Evet. Hepsi çok eski.
Değil mi? Bak abi.
İşte bunu o yüzden korumaya aldılar böyle.
Harika ya.
Biz yine olmayacağız.
Tabii o olacak abi.
Muhtemelen evet evet.
Evet.
O yüzden de korumuş olabilirler zaten bu şekilde.
Harika.
Çekmek istiyorum. Evet, merak.
Evet.
Ama bizde asla. Bizim patron çok şey, canlılara ve ağaçlara.
Dostlar, burası sanat atölyesiymiş. Konuklar burada bu şekilde ürünler üretiyor. Toprak kilden tabak, kaplar üretiyorlar. Bu da 1000 yıllık ağaç. 1000 yıllık ağaç burada korumaya alınmış dostlar. Dostlar, pazar sabahı saat böyle 10-10.30 arası gibi şu anda ve Akyaka kalabalığı. Pazar günü sakın ola ki Akyaka'ya gelmek gibi bir gafta bulunmayın. Şimdi Akyaka'dan Akbük'e doğru gideceğim. Akbük'e girmeden Ören'e sapacağım. O yollar çok keyifli, virajlı, seyir zevki güzel. İnşallah kısa zamanda bu Akyaka trafiğinden kurtulurum.
Dostlar, bir motosiklet gezisinin daha sonuna geldik. Evime geldim. Şimdi motosikletimi de park edeceğim. Güzel bir geziydi. Yeni arkadaşlar tanıdım. Her şeyden önce. O da güzeldi. Dönüş yolunda ben daha farklı bir rota çizdim. Bu süreçte nasıl bir rota izledim? Akyaka'dan Akbük Koyu'na doğru ilerledim. Akbük Koyu'ndan da Ören'e geçtim. Ören, Milas. Milas'tan Söke'ye bağlanırken Bafa Gölü üzerinden devam ettim. Söke'den de tekrar otoyola bağlanıp burada Turgutlu'ya tekrardan otoyol üzerinden geldim. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Bakalım önümüzdeki günlerde sürpriz geziler olacak. Hadi sürpriz olmasın söyleyeyim. Bir Kapadokya var. Bir de her sene yapılan Ankara Gazi sürüşü olacak. O gezileri de videoya kaydedip YouTube'a atmayı planlıyorum. Takipte kalın. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.